Evet, kanalıma hoş geldiniz <laughs> dermişim. Ben Serkan Çelikel. Yaklaşık olarak 10 senedir müzik piyasasındayım. Bir tane müzik marketin dışında böyle camında kırmızı bir gitar. Dedim ki ben bu gitarı alayım dedim, sana ben parasını getireceğim yani. Bir sabah tam böyle gitar çantamdan Bakırköy sahilde uyandım. Başımda annem kaldırdı beni. Hadi dedi yürü. Nereye dedim. E dedi sahneye çıkacaksın dedi. Sahne yok ki dedim. Sen dedi bulursun. Dediği günden itibaren bugüne geldim ben. Kabus gibi olduğu için tam hatırlamıyorum. İstiklal Caddesi'nin aşağısında benim önümü kestiler. Sen dedi o <laughs> cebindekileri dedi bana ver. Ben güzel bir dayak yedim abi. Ya, ama yani müzik adına öyle bir dayak yedim ki ben o gün. Yani ben o gün o parayı vermediysem ben bu müziği ömrüm boyunca bırakmam. Evet, kanalıma hoş geldiniz <laughs> dermişim. Ben Serkan Çelikel, Elazığlıyım. 26 yaşındayım, 98 doğumluyum. Yaklaşık olarak 10 senedir müzik piyasasındayım. Tanışmamız da çok böyle bu kanalla çok güzel oldu. Çok enteresan oldu. Sahne yapacaktım, kulisim doluydu. Bir baktım içeride <laughs> röportaj yapıyorlar. Çok güzel bir program ama ben çok seviyorum. Dinlemeyi de tavsiye ederim. Dinlemenizi, izlemenizi de tavsiye ederim bu arada. Neler yapıyoruz? Biz arabesk yapıyoruz. Arabesk sahneler yapıyoruz. Yeni nesil arabesk yapıyoruz biz. Yani bizim yaptığımız arabesk tarzı biraz daha yeni nesil Z kuşağına hitap edebilecek şekilde. Yani klasiklerimizi unutturmayacak, aynı zamanda yeni şeyler katacağımız şekilde. Biraz böyle eşya pazarlar <laughs> gibi olduk ama bence güzel bir açıklama oldu diye düşünüyorum. Serkan Çelikel neler yaptı? Biz şimdi son zamanlarda bir tane single yaptık. Güzel bir parça yaptık. Arada bir isimli bir parça yaptık. Güzel oldu. 2 haftada 700 bin izlendi. Özür dilerim, 2 ayda. 700 bin izlendi 2 ayda. Bunun ekstrasında çalışmalar devam ediyor. Ben şöyle kısaca özgeçmişimden bahsedeyim. Şimdi ben babamın bulunduğu iş yerinden, kendi firmasından eve doğru giderken cebimde yalan olmasın böyle 100 ya da 110 lira bir param vardı. Minibüsten böyle dışarıya baktım. Bir tane müzik marketin dışında böyle camında kırmızı bir gitar. Ben de çok seviyordum yani müzik aletlerini, şarkı söylemeyi tabii. Ama çalamıyordum tabii, bilmiyorum daha hiçbir şey. Ya dedim ben yaparım herhalde bunu. Sonra indim hemen minibüse, şoföre dedim ki abi ben inmek istiyorum. Müsait bir yerde indirdi, gittim. Evime de bayağı vardı bu arada.
Gittim, içeriye girdim. Ne kadar dedim bunun ücreti? 130 ya da 140 dedi. Ama benim cebimde o kadar para olmadığını biliyorum yani. Onun söylediği ücretle benim cebimde olanın aynı olmadığını biliyorum. Hatırlıyorum yani o kadar. Aradan 10 sene geçti bu arada. 16 yaşında başladım. 15-16 o civarlar. 14, 15, 16. Kabus gibi olduğu için <laughs> tam hatırlamıyorum. Gitarı aldım. Dedim ki ben bu gitarı alayım dedim, sana ben parasını getireceğim yani. Kalan parayı getireceğim ki götürdüm de bu arada. Oradan çıktım. Tabii cepte para yok. Yürüyerek eve gittim. 3 kilometre. Yürüdüm, gitar sırtımda ama eve gidip şarkı söylemeyi bekliyorum ben. Hani eve gideceğim, gitarı açacağım, şarkı söyleyeceğim. Hani çalıp söyleyeceğim. Onu bekliyorum ben. Kendimden öyle bir performans bekliyorum ama eve gittim, gitarı açtım. Öğrenmek gerekiyormuş gitarı. Tabii. Çalamadım. Dedim ki benim bunu öğrenmem lazım. Bir arkadaşımı çağırdım. Tabii tabii öğretirim ben sana dedi. Güzel gitar çalıyordu çocuk. Öğretirim ben sana dedi. Öğretmedi. Selam olsun buradan da. Ekstrasında bir kursa gittim. Kursun içerisinde 40 kişi vardı. Yani abartısız içeride 40 kişi vardı. Herkesin elinde gitar böyle falan. Büyük bir konferans alanı gibi bir yer. Bir tane hoca var. Görünmeyen bir tahta var. İçeriye girdim, dedi ki içeriye bakın isterseniz. Dedim ben buraya giremem. Hani ben buraya girersem 41. kişiyi kaldırmayabilir burası. Sen dedi çok mu biliyorsun dedi. İsmini vermeyeyim bir hoca. Çok mu biliyorsun dedi. Sen dedi git o zaman dedi kendin öğren. Eve gittim. Gitarı aldım, çalmaya başladım. Tabii çok ses çıktığından dolayı evdeki halk biraz böyle huzursuzlandı, rahatsızlandı. Ondan sonra babamın şirketinden, bir ofisten daha doğrusu bizim atölyemiz vardı, bir showroom'lu. Oradan böyle bir 4 tane sunta aldım. Eve geldim. Suntaları bazanın başlarına koydum. Onların üstüne yorgan attım. Onların üstüne battaniye attım, çarşaf attım. Sonra ben içeriye girdim. Yani içeriye kendime stüdyo yaptım. Ama stüdyo ama bir şey unuttuk, nefes alamıyoruz içeride. Yani öyle bir problemimiz var ve ışık yok. Telefon da yok. Sonra dedim ki bir yerden benim hava ve ışık almam lazım. Yani müziğe başlayacağım derken bilim adamı oluyordum. Son anda bir anda böyle bir kırıldı tabii. Ondan sonra neyse onları hallettim derken biraz böyle çalmayı öğrendim. Bir şarkı, iki şarkı, 3-5 şarkı derken bana bir sahne teklifi geldi. Aradan 1,5 sene falan geçti. Tabii ben işe gittim, çalıştım, garsonluk yaptım, komilik yaptım. Çok da güzel yaptım. Vallahi çok iyiydim yani. Yani müşteri peçete istemeden peçete götürürdüm, tabak istemeden tabak yani. Öyle bir adam. Öyle baktığım zaman anlardım yani. Neyse.
Biraz böyle gitar çalmayı öğrendim. Bir telefon geldi bana. Tabii telefon aldım o arada kendime. Bir telefon geldi. Bizim dedi bir abimizin dedi kafesi var dedi. Orada dedi çıkar mısın Serkan? Nereye çıkar mıyım dedim. Sahneye dedi çıkar mısın dedi. Yani şarkı söyler misin dedi. Tabii dedim. Söylerim. Ne zaman? Cumartesi günü bilmem saat kaçta. O saatlerde müsait değilim dedim. Bir yarım saat sonra falan olabilir mi? Çünkü dedim bir randevum var. Öyle bir şey yok tabii ki yani. Tamamen kabul etmemek için ama yani ettim sonuçta. O gün geldi. O gün gelene kadar repertuarda 9 şarkı var. Yani sahne 2 saat, 2,5 saat, belki daha fazla. Nasıl olacak, nasıl edecek bilmiyorum. Yani 9 şarkı sonra ben bir şey söyleyemem orada. Mekana gittim. Mekan sahibi bana şey dedi. Serkancığım dedi sistem burada. Hadi kur. Ben daha mikrofonu elime almamışım. Jack'ı nereye koyacağım da işte gitarı nasıl daha zaten zor öğrendik derken kurdum. Vallahi kurdum. Yani keşke o gün böyle bir kamera kaydı alsaydım. Nasıl kurdum vallahi bilmiyorum. Ben kurdum abi o gün. O gün o sahneyi kurdum. Gitarı taktım. Jack'a ses de çıktı. Abi bir şarkılar söylüyorum. Bak yemin ederim şahit çok arkadaşım var. Yani onlarla birlikte bir video da çekeceğiz hatta. Videonun başlığı da şey olacak. Nasıl oldu? <laughs> Radni yardımcı olursun artık. Neyse. Çıktım, inanılmaz bir sahneydi. Unutamayacağım bir sahneydi. İlk şarkı isteğim de Haluk Levent'ten Ankara'da. Söyleyemedim tabii, bilmiyordum çünkü. Yani öyle bir durum. Ondan sonra bir gün eve girdim. Aynı mekanda sahne yapmaya devam ettim. Ve kazandığım para inanılmaz zevkli geliyordu. Bir gün eve girdiğimde çok böyle yakınım dediğim, yani böyle çok maneviyatı bende yüksek olan, uzaktan böyle bir dayı dediğim birisini kaybettiğimi ben haberini aldım. Ve o gün benim yani müzik hayatımın biraz daha böyle bir yani değişen yön alan bir noktasıydı o gün. Ya arada çok farklı şeyler vardı. Ondan sonra dedim ki ben bir süre müzik yapmamaya karar veriyorum dedim. Çok etkiledi yani inanılmaz etkilendim bu durumdan. Ondan sonra bir şirkete girdim. İsim vereyim mi?
İsterseniz.
Turkcell Süper Online'da işe girdim ben. İşe başladım. Burada Bahçeşehir'de. Fiber Teknoloji Bayisi bu arada. Orada bayağı böyle bir fazla fazla çalışmaya başladım. 2 sene, 2,5 sene orada bölge sorumluluğu yaptım ben. O arada da aile durumlarım karıştı. Ölüm haberimizden sonra.
Ondan sonra <clears throat> bu depresif durumların içerisinde 2 sene sokakta müzik yaptım ben. Yani bu müziğe adım atmak da tekrar. Müziksiz olmayacağını karar verdim. Çünkü sabahları her sabah gittiğim iş beni tatmin etmiyordu. Yani tatmin olmuyordum. Ben sabahları ne kadar kazanırsam kazanayım o işe gitmek istemiyordum. Sonrasında bir sabah tam böyle gitar çantamdan Bakırköy sahilde uyandım. Başımda annem sağ olsun kaldırdı beni. Hadi dedi yürü. Nereye dedim. E dedi sahneye çıkacaksın dedi. Sahne yok ki dedim. Yani böyle omuzlarımda aynı şekilde. Sahne yok ki dedim. Sen dedi bulursun. Dediği günden itibaren bugüne geldim ben. Emeği üstümde çoktur. Onun da yani böyle bir adam değilim abi ben. <laughs> Yani şey yapmayın da duygusal muygusal yok bizde. Öyle bir şey yok. Hop. Neyse. Ekstrasında <clears throat> sahnelere devam ettik. Bu arada benim durumlarımın, olaylarım içerisinde sen de varsın Radni. Senin haberin yok ama. Ben sahne yaptığım günden beridir. Ya daha doğrusu profesyonel sahne yaptığım günden ben 5 senedir, 6 senedir profesyonel sahne yapmaya başladım. Yapıyorum demedim hiçbir zaman, demem de. Yeni nesil meyhane ilk bu semte açıldığı zaman, Bahçeşehir'e açıldığı zaman biz program yaptık orada. Ben gitarla jacksız yine kaderim bahtım abi benim yani. Olmuyor. Yani profesyonel bir şey istiyorum ama olmuyor yani. Devamlı öyle geçiyor. Bana dediler ki gel işte burada otur şarkı söyle. Ya tamam oturayım şarkı söyleyeyim de yani insan yok. Kime söyleyeceğim? Bir baş başa söyleriz. Derken oturdum. İki tane insan vardı arkamda böyle ayrı ayrı masalarda oturuyorlar. Pandeminin ilk günü, ilk günleri. Oturdum söyledim. Beni de böyle story çekti. Yarın gelir misin dedi mekan işletmecisi. Bu profesyonelliğe ilk adım atmalarımdan bir tanesidir. İşte nasıl geliştiğinin bu kadar anlamsızcası. Tabii dedim diğer gün de gelirim. Çünkü pandemide bütün müzisyenler biliyorsunuz aç kaldı. Yani bu çok doğru bir tabir. Hiç bunu yumuşatamayız yani. Aç kaldık. Net bu. Hani ekstra bir şeyle uğraşmayanlar aç kaldı. Destek olanlardan herkesten Allah razı olsun bu arada. Tüm müzisyenlere. Konuyu da burada kapatacağım. Velhasıl diğer gün gittim. Ondan sonraki gün gittim. Aynı mekanda sahne yapıyorum kış bahçesinde. 3 masa oldu, 5 masa, 5 masa oldu, 10 masa derken sığmadık biz kış bahçesine. Oba içeriye geçtik. Ben hala gitar çalıyorum yalnız. Yani hala jack yok, kolon yok, mikrofon. Abi mikrofonsuzluk benim kaderimdi. Bak bunu başlık olarak vallahi yaz.
Yani mikrofonsuzluk kaderimdi benim. Nasıl dersen, sokakta müzik yaptım yıllarca. Sahneye çıktım. Lan yine sokağa gittim. Kesinlikle şikayetçi değilim. Çok çok güzeldi. Bütün anılarım. İlk profesyonelliğe adım atmak mikrofonsuz olur mu abi ya? Ha tamam, bir yerde bir videom patlar, o ayrı. Bizimki öyle, biz emektarız abi yani. Neyse. 3. gün, 5. gün, 10. gün derken sahne kuruldu artık mekana. Sahne kuruldu, ben sahne yapmadım mekanda. Yani millet beni istedi, ben sahne yapmadım mekanda derken sonra ben ego yaptım. Tabii. Ha, olsun o kadar yani, ne yapalım. Sonra sahne yapmaya başladık. Çok güzel bir mekan. Buranın ilk mekanlarındandır Simya Meyhane. Ben çok severim o mekanı bu arada. Yeri ayrıdır. Şu anki ismi Gazino Bahçeşehir. Buradan da sahiplerine selam olsun. Çok sevdiğim insanlar. Teşekkür ederim her birine. Ondan sonra arabesk yapmaya başladık. Yani gerçek arabesk müziği yapmaya başladığımız zamanlardır. Yani ilk profesyonel anlamda yaptığımız zamanlardır. Sene 2021-2022 döneminden bahsediyorum. Çok güzel günlerdi. Evet, pandemiydi, zorluydu ama çok güzeldi velhasıl. Bunun ekstrasında ondan sonra bizim orkestrasyon olarak yapılanmamız oldu. O arada da ben senin ismini duyuyorum Radni. Yani birileri birilerinin inanılmaz güzel fotoğraflarını çekiyor. Bu adam kim? Yani bir de yakın piyasada. Yani <laughs> biz şimdi çekiyoruz fotoğraf, olmuyor. Ya çektiriyoruz da olmuyor. Neye sana ulaşmadığımı da kesinlikle bilmiyorum bu arada. Hep bir tavsiye. Dedim ki ya dedim ya keşke dedim bir günde denk gelsek dedim, adam bizim sahnede fotoğrafımızı çekse falan. Yani düşünüyorum ben bunu da. İnanılmaz şeyleri araştırıyordum Radni ben. Çünkü yalnızdım. Yani yanımda hiç kimse yoktu benim. Hani bunu şunu şöyle yaparsın diyebilecek hiç kimsem yoktu benim. Bundan şikayetçi değilim. Tam tersine bu beni biraz daha kamçıladı. Yani bilmiyorum 25 yaşında kaç kişiyle röportaj yaptınız bu kanalda ama ben bu işi yapana kadar anam ağladı derler ya, anam ağladı. Yani çok şükür ki bugünlerdeyiz. Dediğim gibi senin yerin bende ayrı bu arada. Bak bunu burada bugün söylemek istedim aslında. Dedim ki umarım dedim bir gün <laughs> bizim fotoğraflarımızı çeker. Bugün işin varsa istemiyorum ha bugün. Yani ben sana söyleyeyim. <laughs> Sen çünkü güzel bir adamsın. Bunu yapacağını biliyorum. İşin olmadı bugün inşallah. Yani dediğim gibi işimin içerisinde ne kadar alakasızdır ki sen bile vardın. Yani sen bileden kastım şu. Sana ulaşabilirdim evet ama öyle bir düşüncem var ki Radni şu an Serkan'ın işi değil. Ben her zaman yerimi bildim. Ya da işte Hayal Kahvesi Serkan'ın yeri değil.
Yeri geldiğinde yere. Ben hiçbir zaman Tofaş'a bindiğimde bu araba kaç beygir diye sormadım. Ne kadar giderse o kadardır yani. Benim için her zaman budur. Mütevazı olmak kazandırır. Bana çok kazandırır çok şükür. Bugün buradaysak hak ediyorumdur. Ben her zaman olaylara böyle bakarım. Bu karşılıklıdır bu arada. Yani bilmiyorum. Ben çok memnun oldum. Dediğim gibi yani müziğin kısaca bendeki etkileri bunlar. Ben böyle konuyu da kapatmak istemiyorum. Çok güzel bir ortam oldu ha. Vallahi süperdi. <laughs> Mükemmeldi. O zamandan bu zamana tabii çok şey değişti. Mekanlar da çok değişti. Çıktığımız, sahne yaptığımız mekanlar değişti. Yaklaşık 14-15 şehirde sahne yaptım ben. Şarkımız, ilk single'ımız çıkmadan önce sahne yaptım ve bunu menajersiz yaptım. Sağ olsunlar İstanbul'a gelip bizi kendi bulundukları şehirde sahnelere davet eden insanlar oldu. Bizi sosyal medyada görenler, sahnelerine davet edenler, burada sahne yapar mısınız diyenler çok oldu. Buradan her birine de selam olsun. Ayın 12'sinde Bodrum'dayız hatta. Bülent Kaya'nın oteli Aska Otel'de. Şu an platformlar biraz daha büyüdü. Biraz daha büyüdüğü için biraz daha sorumluluklar büyüdü. 3 kişiyle, 5 kişiyle çıkmak gibi değil de şu an 7 kişiyle hatta 8 kişiyle program yapıyoruz. Evet, dediğim gibi Ozan Arapoğlu bizim ilk şarkımızın sözünü bestesini yazdı. Çok da güzel yazdı. Ben de okumaktan çok zevk aldım. Şu an platform daha büyüdü. Sahneye sahip çıkmak zordur. Sahnede durmak çok zordur. Sahne içerisinde bulunmak insanların tabii bizde iki kitle vardır. Bir tanesi alt klasmandır, bir tanesi üst klasmandır. Bu alt klasman şudur: müziğimi yapar giderim. Üst klasman da şudur: müziğimi yaparım, eğlendirip gönderirim. Şimdi eğlendirmek deyince insanların aklına sadece oynamak gelir, değildir. Benim açımdan. Eğlenmek aynı zamanda ağlamaktır. Eğlenmek aynı zamanda gülmektir. Eğlenmek şaşırmaktır. İzlemektir. Keyif almaktır eğlenmek. Bunların hepsini yapabiliyorsanız bir sahne yapabiliyorsunuzdur. Ben bunu öğrendim, bunu bildim. Şu an programlar büyüdü. Artık şehir şehir geziyoruz. İnşallah da gezeceğiz. Ülke ülke gezmeyi nasip etsin Rabbim cümlemize. Yani şu an platformların büyümesi şu anlamda zorlaştı. İnsanların biraz daha karşımızda fazla ve biraz daha böyle tamamen arabesk dinleyici olması çok daha zorladı. Ve müzisyen ne kadar fazlaysa sahne o kadar zordur. Değil mi şefim? Yani sahne o kadar zordur. Biz o zorluğu yenmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince çalışmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince emek göstermeye çalışıyoruz ki daha iyi hizmet sunalım bize gelenlere. Bir kitlemiz oluştu.
Yani ben geçen gün baktım, YouTube'daki arada bir şarkımızın Reels videoları, aynı zamanda TikTok'ta da çekilmiş TikTok videoları. Bunların hepsinin geri dönüşleri çok güzel. Ve biz bu şarkıyla ilk çıkışımızı yaptık. İlk çıkışımızı yapmamıza rağmen kazandığımız 700 bin izlenmelik bir rakam bizi şu anlık tatmin etti. İkinci şarkıda kesinlikle bu böyle olmayacak. Öyle inanıyoruz. Yani ben şunu bilir, şunu söylerim ki hayatta hiçbir zaman, hiçbir yerde emek vermeden, hiçbir yerde zorluk çekmeden bir şeyleri kazanamazsınız. Bana müziğin öğrettiği şey ne derseniz, bana müzik bu hayatta tek başına durmayı öğretti. Ben tek başıma durmayı öğrendim. 14 yaşından beridir böyleydi, 14 yaşından sonra da böyle oldu. 11-12 yaşında tekstilde çalışıp kendi telefonumu almaya çalıştığımda, alamadım da, almaya çalıştığımda da böyleydi. Şu an 25-26'ımdayım. Eğer ben bir şeyler yapabiliyorsam, kendime bir şeyler katabiliyorsam, gidip bir kitabı kendim alabiliyorsam, içtiğim su kendime aitse, gittiğim yol kendime aitse ben bundan gurur duyuyorum. Bunun da tek sebebi müziktir. Yani başka bir şey değil. Müzik yaptığınız zaman, ya çok müzik dedim ama ben başka bir hayatım yok çünkü benim. Yani anlatacak bir şeyim yok benim size. İşte yok işte gittim de şurada böyle oldu diyebileceğim bir şey yok yani. Hayatım sadece müzik. Başka size hiçbir şey anlatamam. Yani başka bir şey bulamazsınız <laughs> benden. Hedef yok. Benim zaten yapmak istediğim şey hazır. Yani ben buna çok emin konuşuyorum. Hani bu şey değil, yapacağım değil. Zaten yapıyorum. Yani ben hedeflerimi yapıyorum. Ben ortalama 2026'nın aylarında Cuma günleri sabit olarak Ozan Şefimle beraber Cahide Palazzo sahnesinde olacağız. Çağdaşımla beraber. <laughs> Tabii. Hepsi burada izliyorlar. Cahide Palazzo sahnesinde olacağız Cuma günleri. Bunu da buradan söylüyorum. 3 sene sonra da bunu çekeriz, olur mu? Yani yaptık diye. Hedef tabii ki var. Şimdi şaka maka. Hayal değil de dediğin gibi hedef var. Hedef de tabii bilmiyorum her müzisyenin ya da her solistin hedefi mi bu? Ama benim tek bir hedefim var müzikte. Hani böyle sahne sahne gezip oradan buradan 20 bin alayım, 10 bin alayım, 50 bin alayım, 100 bin alayım değil. Benim tek bir hedefim var. Benim şarkılarımı ben Harbiye'de ya da benim şarkılarımı ben Kuruçeşme'de insanlarla beraber söyleyeyim. Başka benim hiçbir derdim, hiçbir tasam, hedefim yok. Tek hedefim bu. Şu an 8 kişiyle bir program yapıyoruz. 8 ayrı müzisyenimiz var. 7 müzisyenimiz, bir vokalistimiz var. Sahneden önce komple ekip arkadaşlarımız aynı zamanda tabii birebir olarak da orkestra şefimizle akşam sahnede ne söyleyeceğimize karar veriyoruz. Bir playlist hazırlıyoruz. Bu playlist 25-30 şarkıdan oluşuyor.
Tabii ben bunun pek sadık kalamıyorum ben buna. 5 şarkı sonra zaten doğaçlamaya dönüyor. Ben her sahnemde de ortalama sanırım bir program playlist'e uydum sadece. Ekstrasında komple doğaçlama sahneler yapıyoruz. Prova güzel şey <laughs> ama çok yandaşı değilim sanırım. Yani sevmiyorum çünkü böyle bana kurguymuş gibi geliyor. Müzik bir kurgu değildir. İçinden ne gelirse odur yani. O gün o an ne söylersen odur. Bir playlist hazırlamışsındır. Ondan sonra, ondan sonra değil. Ben o an ne hissettiysem, orada ne gördüysem onu söylerim. Ve iyi de dönüş alırım yani bu hazırlanmamak değil de biraz daha farklılık diyelim biz bunun adına. Yalan söyleyemeyeceğim vallahi, hiç mütevazı olamayacağım. Güzel de oluyor yani. Şimdi sahne ve konser arasında şöyle bir fark var. Konsere gittiğiniz zaman her müzisyenin nerede ne çalacağı bellidir. Her solistin nerede ne söyleyeceği bellidir. Ama sahnede genellikle öyle değildir. Sahne biraz daha bizim nezdimizce müzisyen dilinde kanlı takip ister. Her an yani ne olacağı belli değildir. Yani bir müşterinden bir şarkı istenir. O şarkıdan sonra senin playlistin varsa o şarkıya, yani diğer şarkıya uymaz, söyleyemezsin. Ondan sonra böyle gider. Yani toparlamak gibi bir şey söz konusu değildir. Bu tamamen solistin elindedir ve müzisyenin gayretidir. Ben buradan da şunu söylemek istiyorum hazır konusu açılmışken. Yani biz sahnedeyken, solist sahnedeyken, müzisyen sahnedeyken olabildiğince alakalı şarkılar istendiği zaman biz zaten programımızı süper dereceye taşıyoruz. Yani son zamanlarda zaten bu müzisyenlerin istek şarkılarıyla alakalı ölümleri, işte solistlerin bir takım katledilmesi, bunlar çok inanılmaz saçma şeylerdi. Bunların da sebebi şudur. Yani bizim görevimiz, bizim işimiz, görevimiz diyorum hatta yani bizim görevimiz o gün o sahneye çıkıp insanları mutlu etmek. Bu kadar. Ama bundan fazlası istendiği zaman şudur. Serkan Çelikel arabesk mi yapıyor? Serkan Çelikel'den pop isteyemezsin. Yani nasıl bir Ceza'dan arabesk isteyemiyorsan, nasıl bir işte Sagopa'dan pop isteyemiyorsan, Serkan Çelikel'den de caz isteyemezsin ya da blues söyleyemem ben sana. Ya bu olmuyor çünkü. Katledemem ben o müziği. Tabii onun yerine başka bir şarkı armağan edilir. Tamamen sahnenin, yani konser haricindeki sahnelerin zorluğu buradan başlıyor. Yani biz bizi dinlemeye gelen insanları ikna etmekle sorumlu değiliz. Memnun etmekle yükümlüyüz. Bu iki şey çok farklıdır. Ben her zaman buna gayret göstermişimdir mesela. Yani hayatımızda her zaman şunu yapıyoruz biz. Karşımızdaki ne isterse değil, bizim sunduğumuz hoşuna gidiyorsa o zaten gelir. O zaten oradadır, durur. Ama bizim sunduğumuz hoşuna gitmiyorsa Gider. Ama son zamanlardaki bizim bu yaşadığımız birebir diyaloglu programlar, işte bunlar bar olur, bistro olur, gitar çalıp söyleyen arkadaşlarımız, ben bunu senelerce yaptım keza Taksim'de, sokakta anlattığım gibi. Yani bunların genellikle çatıştığı noktalar şudur. Tamam söyleyeceğim, bir dahakine söyleyeceğim değildir. Ben bunu söyleyemiyorum, yerine şunu söyleyeyimdir aslında. Doğru dili budur. Bunu yaptıktan sonra herhangi bir şiddet görüyorsak bu da zaten bizim insanlığımızın eksikliğidir. Ona da diyecek bir şey yok maalesef. Bir gün Taksim'de müzik yapıyorum. Gitar çalıp söylüyorum. Saat 5.30'da ön programa başladım ben. Şimdi saat 6'da programa, 5.30-6'da programa başlanıyor. Ön sahne yapan müzisyen programa başlıyor. Saat 10'da ön program bitiyor. Sonra diğer program için ikinci müzisyen gelip akşam saat 10'dan gece saat 3'e kadar program yapıyor. Bana o gün mekan sahibi şunu söyledi. Akşam sahne yapacak olan arkadaş rahatsızlandı, akşam sahnesinde yapar mısın? Yaparım dedim ya. Çünkü hem hazır oradayım hem de fazla para alacağım ben. Tamam yaparım dedim. Yaptım. Çok güzel bir bahşiş kazandım. Yani o gün belki de o zamanın işte 2018'in asgari ücreti neyse o zamanın parası belki o kadar bahşiş almıştım. Ya aldığım para 100 lira, aldığım bahşiş benim bir asgari ücret. Bunu Çağdaş iyi bilir. Velhasıl <laughs> değil mi? Velhasıl o gün biz programı yaptık ettik derken gece saat 3 oldu, 3 oldu, 4 program bitmedi. Ve ben de tat alıyorum şimdi. Hem güzel para geliyor hem de artık yani ben de işin içine girdim, o duyguya girdim, bırakamıyorum gitarı derken 3.30-4 gibi ben programı bitirdim. Gitar çantamı aldım, gitarımı aldım. Tam işte Allah'a ısmarladık çıkıyorum derken benim İstiklal Caddesi'nin aşağısında benim önümü kestiler. Ya tam böyle dolmuşa binerken, sarı o büyük dolmuşa binerken benim önümü kestiler. Gel bakayım buraya dedi. Dinleyenlerden bir tanesi. Buyur dedim. Dedi ki sen dedi o <laughs> cebindekileri dedi bana ver. Vallahi dedim vermem. Yani ben dedim <laughs> 10 saattir ben müzik yapıyorum burada. Ben sana bunu vermem. Baştan dedim anlaşalım. İstersen dedim vur kır parçala. Bir 3-4 kişiler falan. Vurdum hepsini yıktım. Anlatmayacağım, öyle bir şey yok çünkü yani. Onu söyleyeyim de. Neyse verirsin vermezsin, verirsin vermezsin derken şimdi o zamanlar araba alma peşindeydim ben. Para biriktiriyorum.
İşte hedefe gidiyoruz ya yavaş yavaş. Veremezdim yani o parayı. Ben güzel bir dayak yedim abi. Ya, ama yani müzik adına öyle bir dayak yedim ki ben o gün. O günden sonra her sahneden sonra o aklıma gelir mesela. Yani her sahneden sonra ben bu şu an bulunduğumuz mekandan 15 kişi yanında da çıksam benim her sahneden sonra o aklıma gelir. Yani ben o gün o parayı vermediysem ben bu müziği ömrüm boyunca bırakmam.